Hepinize selamlar, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız gayet iyiyim. Bugün sizlere bana tam olarak ekranda okuduğunuz gibi artı 62.000 doları kazandıran indikatörü tanıtacağım. Ve benim bu indikatöre vermiş olduğum kendime özel ayarları da sizlerle paylaşacağım. Hatırlayanlarınız olacaktır. Bundan birkaç video önce profesyonel trader indikatörleri diye bir video paylaşmıştım. O videoma yeterince beğeni gelirse, yorum gelirse ben de bunların teker teker videolarını paylaşacağım ve bu profesyonel trader indikatörlerinin gerçekte nasıl profesyonel traderlar tarafından kullanıldığını sizlere göstereceğimin sözünü vermiştim. Bugünkü videomuzda onlardan bir tanesi olan bu indikatörü sizlere tanıtacağım. Merak etmeyin, videonun ilerleyen dakikalarında hem indikatörün ayarlarını hem ismini hepsini vereceğim. Tamamen ücretsiz olacak her zaman gibi ve üstüne üstlük TradingView sitesi üzerinden bunlar verilecek ve bu TradingView üzerinden de üyelik almak zorunda kalmayacaksınız. Çünkü bunun için sadece iki tane indikatör kullanacağız ve yeterli olacak. Bunu her zamanki gibi size ispatlarıyla göstereceğim. Ne kadar kolay ama ne kadar etkili olduğunu kendi gözlerinizle göreceksiniz. Sanıyorum videonun başında yeterince açıklama yaptım. Şimdi artık yavaş yavaş isterseniz icraata geçelim. Grafik bizi bekler. Evet, hemen başlıyoruz. Şimdi ben size kendi bu indikatörlerin nasıl çalıştığını göstereceğim kendi ayarlarımla. Şimdi örneklerle göstereceğim bunu, bu şekilde daha iyi olacak. Biliyorsunuz ki ben bu tür şeyleri kendim ayarlıyorum. En iyi opsiyonlarıyla en iyi profesyonel traderların kullandığı indikatörleri harmanlıyorum diyelim. Bu tabii ki de benim bu işteki uzun süreden beri artı 20 senelik tecrübemden geliyor, kaynaklanıyor. Bakın ne kadar kolay ve de ne kadar doğru sinyaller verdiğini göreceğiz. Görerek de ilerleyeceğiz. Şimdi şurada anlaşılması için bariz bir pozisyon gösteriyorum. Ons altındayız. 15 dakikalık mum çubuklarındayız ve fiyat buraya geldiğinde de aşağıda yukarıdaki indikatörüm şurası tam iyi görünüyor mu bilmiyorum. İşaretleyelim bunu. Şu kısım, şurayı görüyorsunuz. Şu çembere aldığım yer tam şuradaki çizgiyi aşağısına kırmış. Bakın şuradaki çizginin, yani şurayı da çizeyim.
Çizebilirsem veya şöyle yapabilirim. Daha iyi görünmesi için şuraya da bir çizgi çektim. Tam şu yeşil çizgi, yani şu yeşil çizginin şurada görüldüğü gibi kesik kesik çizgiler var. Bu parametre, yani bu grafik bunu aşağıya kırdığı anda yuvarlak içine aldım. Hatta bunu birazcık daha büyüteyim. Şu şekilde görülüyor ki buradaki yeşil çizgiyi zaten kırmış. Buradaki kuralımız bunu kırması veya yeşil çizgiye, yani şuradaki çizgi, aslında bu yeşil değil. Şunu göstermek için yapmıştım. Şunu sileyim. Şuradaki çizginin altına veya bu çizgiye çarpmış olması gerekiyor. Birinci kuralımız bu. Kurallar çok önemli. Bunu yapmazsanız burada zarar görürsünüz. Para kazanmak istiyorsanız benim yaptığım bu ayarlara sadık kalmak zorundasınız. Amerika'yı tekrar keşfetmeye çalışmayın. Bu benim ayarlarım ve bu şekilde işlemek zorunda. Yani toparlamak gerekirse şimdi sürekli olarak indikatöre bakıyoruz ve indikatör, buradaki yukarıdaki indikatör birinci bize vermesi gereken şey, yani ilk kuralım bu çizgiyi aşağı kırması veya çizgiye değmiş olması gerekmekte. Bu birinci kuralım. Aşağısına doğru çizginin inmesi daha iyi, daha yüksek sonuçlar verecektir. Çizginin üzerine olması daha risklidir ama ikisinde de ne kadar etkili olduğunu zaten göreceksiniz. Sadece işlemin sağlamlık potansiyelini öğrenebilirsiniz diye size söylüyorum. Yani çizgiye değdi, yukarıya çıkıyordu. Olmaz mı? Olur. Fakat en önemlisi çizginin altında olması. Hangi çizgi? Buradaki kesik kesik olan çizgi, yani şurası. Tam olarak görüldüğü üzere burada turuncu kırmaya başlamış aşağı. Bu turuncu grafik görüldüğü üzere burada da bayağı bir aşağısına inmiş zaten buradaki çizginin. Şimdi aynı kural bu aşağıda da olmak zorunda. Burada tabii ki de bunun ayarı farklı. Bunları da göstereceğim ama şimdilik siz kurallara odaklanın. Görüldüğü üzere fiyat buradayken hem bu çizgi bunu kırmış ve aşağıdakinde şöyle birazcık daha büyüteyim daha iyi görünsün. Aynı şey burada da var. Şurayı da bir çizelim. Görüldüğü üzere şu şekilde daire içine almaya çalıştım. Burada da aynı demin gösterdiğim gibi şuradaki çizgiyi bu kırmış, görüyorsunuz ki. Değil mi? Şöyle daha da büyük yaparsam daha iyi görünür diye düşünüyorum. Şurada kırdığı yer burası. Şimdi görüldüyse şunu biraz aşağı indiriyorum. Tekrar tam üzerinde olup olmadığımızı da kontrol etmek için tam olarak nerede kırmış? Şöyle sarı çizgiyi de üzerine indirdim. Hatta şunu beyaz yapalım, belki daha iyi görünür. Şu şekilde görünüyor ki fiyat buradayken, hatta yatay çizgimizi de şuraya koyalım. Bakalım ne kadar etkiliymiş. Şuraya tıkladım, görüldüğü üzere, değil mi? Tam üzerindeyim. Hiçbir şekilde oynama yok. Hiçbir şekilde herhangi bir illüzyon vesaire ıvır zıvır yok. Bunların anlamı buradan buy sinyalidir. Yani bu bize aslında Yukarıdaki indikatörüm bana burada buy sinyali verdi. Tam olarak burada. Ama bana burada yukarıdaki buy sinyali verdiği zaman aşağıdaki indikatörüm de aynı anda buy sinyali vermiş olması lazım. Buy sinyalinden kastımız nedir? Demin anlattığım gibi şuradaki çizgiyi ben şu an yeşil olarak çizdim. Buradaki çizgileri aşağı doğru kırmış olması gerekiyor. Bakın aşağı doğru kırdı. Değseydi de olurdu. Ama dediğim gibi o zaman işlem riski daha yükselir. Ne kadar aşağı inerse bu çizginin işlem o kadar daha sağlam demektir bizim için. Şimdi o zaman ne yapacağız? Şunu birazcık geriye çekelim. Değil mi? Şunu görebileceğimiz kadar çekelim aşağıya. Bunu da çektim. Şimdi kontrol ediyorum. Fiyatı görüyorum sürekli zaten grafikte fiyatı görüyorsunuz. Hangi enstrümanda olursanız olun görünüyor değil mi? Bunu bakarken aşağıda benim size bu biraz sonra göstereceğim indikatörlere gözünüz sürekli burada olması lazım ve birinci yapacağınız iş sürekli bunu kontrol etmek. Öncelikle üstteki. Üstteki eğer bize buy sinyali verdiyse, yani şu çizginin altına düştü ise o zaman ikinci indikatörümüze bakıyoruz ve ikinci indikatörümüzde bize buy sinyali veriyor ise evet, işleme girebiliriz. Ve görüldüğü üzere ne kadar etkili olduğunu tamamen snipe entry ile girecektiniz. Burada bu sinyali yakalayabilseydiniz, yani benim size bu vermiş olduğum indikatör ve ayarları önemli olan ayarlarıdır arkadaşlar. Onu unutmayın, bir indikatörün vermiş olduğumu bunu girseydiniz bakalım ne kadar kazanabiliyordunuz. Şöyle zaten bitmek bilmiyor. Şuraya kadar çektiğim zaman 300 pip arkadaşlar. Şöyle maksimumuna kadar çektiğim zaman da 458 pip ediyormuş. Yakın takipçilerim benim verdiğim bu indikatör ve çok özel ayarlarına zaten alışık. Şimdi bu kuralları birazcık pekiştireceğiz ve üstüne yeni kurallar, yani bir sonraki pozisyonlarda daha farklı kullanım şekillerini göstereceğim. İyice adapte olmadan bunları kullanmanızı önermem. Şimdi şu ikisini hemen silelim ve kurallarımıza ve pozisyonlara devam edelim. Şimdi şurada güzel bir pozisyon gördüm. Bunu size anlatmam lazım. Bu da kurallarımızla alakalı olduğu için özellikle bunları seçiyorum. Şimdi görüldüğü üzere bakın burada bize indikatörümüz, yukarıdaki indikatörümüz bize bir buy sinyali vermiş değil mi? Ama aşağıdakini kontrol ettiğimizde bize buy sinyali vermemiş. Yani ne kadar riskli olduğunu bize anlatıyor. Ne kadar zor olduğunu anlatıyorum. Burada sabırlı olmanızı size öneririm ve kuralları çiğnemiyoruz. Bekliyoruz. Bakalım ne olacak. Devam eden mum çubuklarında bakalım ne olmuş. Şimdi devam ediyorum. Şuraya geldiğimde bakın tekrar şu ikincisinde, yani tam şurada bana bir buy sinyali tekrar vermiş yukarıdaki indikatörüm. Hemen aşağısına bakıyorum. Şuraya gördüğümüz gibi bu defa aşağıdaki indikatörümüz neredeyse çizgiye dayanmış, çizgiye değmek üzere gördüğünüz gibi. Bu sebepten dolayı burada evet inisiyatif gösterip evet bu işleme artık girebilirim. Peki deminkinde, yani bir önceki sinyalde niye girmiyorum? Bakın şu sinyale bakalım değil mi? Şuraya tam olarak tıkladım. Tıkladığım yerde görüldüğü üzere burası tam, hatta şunları birazcık daha yukarı çekeceğim daha iyi görünsün. Şurası tam olarak fiyatın bize sinyal verdiği yerler burası değil mi? Buraya bir iğne atmış zaten. Burada şuna dikkat ediyorum. Buradaki tamamen diyor tamam gir. Korkma, buy sinyali veriyorum ama tabii ki de benim kurallarım bu şekilde geçerli değil. O yüzden ikinci kuralımı kontrol ediyorum. İşleme girebiliyor muyum diye. Hemen bakıyorum. Mouse'u aşağı çektiğim zaman görüldüğü üzere aşağıdaki çizgiye aşırı uzak. İşte bu sebepten dolayı buna girmedim. Bu çok riskli bir işlem demektir. Bunu hemen siliyorum. Burada beklemek zorundayız. İkincisinden giriyorum. İkincisi de zaten çizgiye değmek üzere. Ki buna da girmek zorunda değilsiniz tabii ki de. Burada artık size inisiyatifinize kalmış, o gün kazandığınız para veya o hafta kazandığınız paraya bağlı. Eğer çok fazla kazandıysanız neden böyle bir fırsatı tepelim? Biz risk almadan para kazanabilen bir işte çalışmıyoruz biliyorsunuz. Bizler trader'ız, risk alarak tabii ki de işlemlerimize gireceğiz. Ama alacağımız risk yüksek olmaması gerekiyor. Aynen ben o yüzden ne diyorum? Bekliyorum. İkinci indikatörümün de bana sinyal vermesini bekliyorum diyorum. Bakın burada vermiş. Zaten daha sonra şöyle bir bakalım fırlamış gitmiş. Yani hatta daha iyi bir yerden bakın daha düşükken fiyatı yakalayabiliyorsunuz. Buradan şöyle çektiğim zaman aşağı yukarı en aşağı şuradan alacağınız 150 pip var. Şu an burası 170 pip. Yukarılara daha çekersem 250-300 pipe kadar gidiyor. Hatta istiyorsanız gösterebilirim. Şu şekilde şuradan tıkladınız. Uzun vadeciler bunu çok sevecektir. En az 300 pip, kısa vadede minimum 150 pip işlem karınız var arkadaşlar. Grafik yalan söylemez. Hele hele benim verdiğim stratejilerde yanlış olmaz. Birçok kişi maalesef piyasada beni rol model olarak görüyor ve bu stratejilerimi değiştirerek yani aslında çalıyor ve sizlere sunmaya çalışıyor. Sıkıntı şurada. Aynısını yapamıyor çünkü benden çaldığını yani bakarak yaptığını herkes görecek. Ama sıkıntı şu, aynısını alıp koysa kesinlikle daha iyi. Hatta ben de hiçbir şekilde kızmam, telif falan atmam, insanların iyiliği için derim, susarım. Ama insanları hani kendisinin bulduğunu vesaire benden bakmadığını anlatma çabasına girmemek için bu piyasadaki çoluk çocuk dediğimiz tipler bu piyasada 1 sene ile 3 sene arasında veya 5 sene arasında bulunan bu kişiler maalesef bunları çalıyor ve değiştiriyor. İşe yaramaz bir şekilde sizlere sunuyor. Yani yanlış bir şekilde sizlere sunuyor ve bu kişilerin maalesef takipçileri benimkinden çok daha fazla. Sıkıntı şu. YouTube'un biliyorsunuz ki traderları öne çıkaracağım, ben doğru bileni öne çıkarırım diye bir algoritma sistemi yok. Bu sebepten dolayı çok dikkatli olun. Kimden ne aldığınızı, kimin stratejisini kullandığınızı, kimi takip ettiğinizi lütfen dikkat edin. Sonra bu çoluk çocuğun mağdur ettiği kişilerin hepsi bir zaman sonra beni buluyor ve bütün kayıplarını bende telafi etmeye çalışıyor maalesef. Tabii ki de cebinde 5 kuruşu kalmamış vaziyette iken. Bu sebepten dolayı yol yakınken çoluk çocuk dediğimiz 20-25 yaşındaki kişileri çok fazla dikkate almanızı size önermem. Şimdi devam edelim. Kurallarımız çerçevesinde devam ediyorum. Görüldüğü üzere burada müthiş bir düşüş var. Daha sonra bana tam olarak şurada üstteki indikatörüm buy sinyali vermiş. Burada görüyorum. Şuralarda vermiş. Ama hemen bakıyorum benim alttaki verdiğim indikatörde hiçbir şekilde sinyal adı altında hiçbir şey yok. Biliyorsunuz sinyal neredeydi? Bu çizgiye değerse yakınlarındaysa veya aşağısında olabilir. O halde altının düştüğüne bakmıyorum. Devam ediyorum izlemeye. Bakalım ne olacak. Daha sonra bakın burada tekrar bir buy sinyali devam ediyor üstteki indikatörümde ama hala alttaki indikatörümden ben herhangi bir onay alamadım. Şimdi devam edelim bakalım ne olacak. Üzülmeye gerek yok. Bakın daha sonra şurada tekrar bir sinyal daha vermiş. Yani sinyal daha doğrusu devam etmiş. Aşağıdaki indikatörüm artık bana yavaş yavaş işleme girebilirsin sinyali veriyor. İstersen buradan girebilirim ve girdiğim takdirde şurada görüldüğü gibi 77 pip vermiş. Aşağı yukarı yani 50 pip alıp çıkabilirdik. Ve daha sonra görüldüğü üzere tekrar bir buy sinyalim var. Görüldüğü üzere tekrar bir fırsat vermiş bize piyasa. Bakıyorum aşağıdaki indikatörüm evet çizginin üzerinde, hatta çizgiyi birazcık da aşağı kırmış ve buradan tekrar girseydim, bakın şuralardan girseydim görüldüğü üzere Buraya kadar kalsaydık artı 200 pip. Tabii ki de piyasayı yakalamışken muhtemelen bırakmazsınız diye düşünüyorum. Buraya kadar çektiğim zaman da uzun vadeciler bırakmayacaktır diye düşünüyorum piyasayı. Artı 330 pip buraya kadar. Daha sonra tekrar buraya düşmüş. Artı 230 pip. Daha sonra tekrar yukarıya çıkmış. Artı 450 pip. Görüldüğü üzere gayet güzel. Şimdi kurallara devam ediyorum çünkü burası önemli. Bakın şunu takip ederken sadece yaptığım şey şu. Şuraya bakıyorum. Buy sinyali var. Aşağısındaki yok. Burada aşağıda olması gerekiyordu. Es geçiyorum. Bakın. Ta ki şurada şunu görene kadar. Tekrar burada bir şey gördüm. Görüldüğü gibi bir buy sinyali var. Aşağısına bakıyorum. Buy sinyali henüz yok. Ama burada bu pozisyonu özellikle seçtim. Çünkü demin dediğim gibi burası önemli. Bakın burası buy sinyalini buradan itibaren vermeye başlamış. Peki şurada şu çizgiyi görebiliyor musunuz bilmiyorum. Ben en iyisi bir tane şuraya çizgi çekeyim. Bakın şurada beyaz çizgiyi görüyorsunuz. Takip ediyorum. Hatta bunun rengini de değiştireyim. Sarı yapayım. Daha iyi görünür. Muhtemelen fiyat buradayken aşağı bakıyorum. Burası tamam bana onay verdi. Aşağıdakine bakıyorum. Hayır diyor. Şimdi evet bu şekilde giremiyoruz. Fakat daha sonradan aşağıdaki indikatörün bana onay verirse evet girebiliriz. Nasıl? Tekrar yanına bakıyorum. Hatta şunu birlikte taşıyalım. Şu şekilde birazcık yana çekiyorum. Bakın. Gördünüz mü? Şuraya bakın. Tam şu mum çubuğunda görüldüğü üzere aşağısına indiriyorum. Bu hemen hemen çizgide, çizginin birazcık altına ama biz çizgide diyelim. Yani buy sinyalini zaten daha önceden de vermişti. Aşağısına bakıyorum, artık aşağıdaki de tamamen güvenli. Buradan artık long işleme yani buy işlemine evet girebilirsin diyor. Eğer buradan işleme girmiş olsaydık bakalım kaç pip alabilecektik. Şöyle en üste çektiğim zaman burada maksimum 195 pip bize kazanç sağlayacaktı. Eğer hepsini alabilmiş olsaydık. Yani şöyle diyeyim, 195 pip almasanız bile en az 100 pip buradan çıkarabiliyordunuz ve de bu da çok yüksek bir pip sayısıdır biliyorsunuz. Şimdi burada anlatmaya çalıştığım kuralı birazcık açacağım çünkü önemli. Bu üstteki indikatör size buy sinyali verdikten biraz daha sonra aşağıdaki indikatör buy sinyali verebilir. O zaman da evet işleme girebilirsiniz soranlar için. Yani tam aynı anda ikisi de buy sinyali vermek zorunda değil. Alttaki indikatörüm daha sonra bize buy sinyali verebilir. Evet, bu şekilde de birbirinden çok uzak değilse işleme girebilirsiniz. Biliyorsunuz benim stratejilerim iyidir fakat kurallarım da keskindir. Bu kurallara lütfen uyarak işlem almanızı tavsiye ederim. Şimdi bu işlemimizi de bitirdikten sonra piyasayı tekrar yokluyorum. Yukarıdan aşağı doğru iniyor. Görüldüğü gibi buralarda bana buy sinyali vermeye başlamış bu indikatörüm ama burası buy sinyali henüz hazır değilsin diyor. Artık birazcık daha hızlı gidebilirim. Herkesin anladığını düşünüyorum buraya kadar ve burada bir buy sinyali yok ama yavaş yavaş piyasayı takip ettiğimde burası buy sinyali vermiş ve görüldüğü üzere burası da aynı anda aşağı yukarı buy sinyali vermiş. Yani buralardan girmiş olsaydım, hatta daha da şuradan gireyim ben. Önemli değil. Hepsini almaya gerek yok. Şu şekilde bile yaptığım zaman artı 300 pip arkadaşlar, görüldüğü gibi ekranda kar etmiş olacaktık. Yani burada demek istediğim şey, gerçi beni yakın takipçilerim biliyor ama keramet aslında indikatörden çok indikatörün ayarlarındadır. Bu sebepten dolayı profesyonel traderların kullandığı indikatörleri benim tarafımdan, yani benim ayarlarımla görmenizi isteme sebebim buydu. Evet, yeterince örnek verdiğimi düşünüyorum. Bu indikatörler benim kendi ayarlarımla ne kadar iyi çalıştığını sizlere gösterdiğimi düşünüyorum. Yani neredeyse kusursuz fiyatlarda işlemlere dahil olabildiğinizi size gösterdim. Şimdi bu indikatörlerin ayarlarını göstereceğim. Ve stratejiyi size tanıttığımda umarım unuttuğum bir yer yoktur ama ne kadar basit olduğunu siz de anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Gerçekten de çok basit, çok kullanışlı, çok efektif, yani inanılmaz para kazandıran bir sistem. Bunu sadece altında değil, döviz piyasalarının hepsinde kullanabilirsiniz. Sadece bunu kullanırken haber saatlerine dikkat edin. Haber saatlerine bunları kullanmazsanız daha iyi olur. Çünkü oradaki spike dediğimiz, yani iğneler sizi stop ettirebilir. Boşu boşuna paranız gider. Borsada kazanan tarafta olmak için daha sabırlı, daha stratejik hamleler yapmak sizin için avantajınız olacaktır. Özellikle demek ki fiyat pozisyonlarını gösterdim. Beklediğimiz zaman biz bir şey kaybetmiyoruz. Beklediğimiz zaman bize daha iyi veriler veriyor bu indikatör ve grafik. Bu şekilde paramızı daha az riske atarak daha yüksek kazanma şanslarıyla daha yüksek kazanma oranımız oluyor. Yani cebimizdeki para az çıkıyor, çok daha fazlası içeri giriyor. Zaten amaç bu. Şimdi indikatörün ismini köşede açtım, görüyorsunuz ismini. Birçoğunuz da şaşırmıştır. Ah, bu stokastik mi, biz bunu biliyorduk zaten vesaire vesaire diyeceğinizi tahmin edebiliyorum. Ama şunu düşünmüşsünüzdür. Ya bu stokastik bu kadar iyi çalışıyor muydu? Hiçbir şekilde bu kadar iyi çalıştığını görmedik diyordur tecrübeli olan traderlar. Evet, bir doğru ama ne dedim başlangıçta, videonun başında?
Stokastik daha önce yapmış olduğum profesyonel traderların kullandığı indikatörlerin ve ayarlarını sizlere vereceğim dedim. Stokastik dediğimiz bu indikatör aslında bu kadar iyi çalışmıyor ama onu mükemmel şekilde optime ederseniz evet görüldüğü üzere, az önce görüldüğü üzere bu kadar iyi çalışmaya, bu kadar iyi güzel sinyaller vermeye başlar. Ve benim bu stokastik ayarlarım, yani bu indikatörlerin ayarları ile birçok kişinin güzel paralar kazanacağını bildiğim için bunları sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi isterseniz hem yeni başlayanlar için hem de bu stokastiği tanıyanlar ama ayarlarını merak edenler için hemen başlayalım. Öncelikle yeni başlayanlar için yukarıda göstergeler var. Göstergelere tıkladığınızda buraya yazdığınız zaman stokastik hemen çıkacaktır. İlk en baştakini alıyoruz. İlk olanını yani. Bunu tıkladığınız zaman buraya gelecektir. Ve daha sonra tekrar gene göstergelere basıp aynı şekilde stokastiği bir daha buraya atayacaksınız. Evet, size saçma gelebilir ama iki tane stokastik kullanılacak bu stratejimde. Şimdi stokastiğin ayarlarına girelim. Şuraya tek tıkladığınız zaman şurada bir ayarlar simgesi var. Buna basarsanız ayarları açılır veyahut bunun üzerine gelip çifte tıklayabilirsiniz. Bu şekilde ayarları açılacaktır. Bu ayarlarda aslında sizde şu an burası tıklı vaziyette, yani çift taraflı bir grafik göreceksiniz. Bunun D olanını şu şekilde kapatıyorum. Kapandığı zaman şöyle tekli görünecek sizde. Şunun da rengine buradan istediğiniz renge değiştirebiliyorsunuz. Yeşil, sarı, mavi vesaire vesaire ne isterseniz onu yaparsınız. Ben ilk baştaki haline, yani turuncuya getirdim. Daha sonra girdiler sekmesi var. Girdilere tıklıyorum. Girdiler sekmem aynen bu şekilde olacak. İsterseniz burayı videoyu durdurarak da bunların hepsini aynı şekilde girebilirsiniz. Daha sonra tamama tıklıyorum ve buradaki grafik benimle aynı olmuş olması gerekiyor sizde de. Şimdi aşağıdakine de aynısını yapacağız. Aşağıdaki indikatör de aslında stokastik, yani aynısı fakat ayarları farklı. Biliyorsunuz ki bunun da üzerine şöyle çift tıklıyorum. Stile giriyorum. Görüldüğü üzere burada istediğiniz rengi demek gibi ayarlayabiliyorsunuz. Biliyorsunuz, şöyle tekrar göstereyim. İstediğiniz renge seçin. Daha sonra girdiler sekmesine tıklıyorum. Aynı burada gördüğünüz gibi yapabilirsiniz. Tekrar videoyu durdurup burada tekrar tamama tıklıyorum ve tamamen şu anda benim ekranımda gördüğünüz gibi olmuş olması gerekmekte. Sizde de bu indikatörler. Evet, bugün gördük ne kadar iyi çalıştığını bu indikatörlerin benim ayarlarımla ve diğer profesyonel trader indikatörlerinin benim tarafımdan nasıl kullanıldığını öğrenmek istiyorsanız, yani bunun ayarları nedir, bunu ben nasıl kullanıyorum, kurallarım nedir ve bu verdiğim long stratejinin sell stratejisi de olabilir. Bunları istiyorsanız bu videonun altına yeterince yorum, beğeni, paylaşım vesaire bunları yaptığınız takdirde ben de gaza gelirim ve emek harcayıp başka bu tür videolar çekerim, sizlere sunarım. Onun haricinde gruplarıma katılmak istiyorsanız Telegram, Discord vesaire sosyal medya, bu videonun altında linkler var veya kanalımın altında hakkında kısmında bana ait orijinal linkler var. Yalnız lütfen lütfen size her yazanın, yani benim nickim olan, yani taklit hesaplarla sizlere yazıldığı zaman onları ben zannetmeyin. Ben hiç kimseye özel mesaj atmam. Bana özel mesaj gelmediği sürece. Şunu unutmayın, çok fazla dolandırıcı var ve insanları kandırmak için hem Türkiye'den hem de yurt dışından benim sosyal medyadaki, yani atıyorum Discord veya Telegram'da benim sosyal medya isimlerimi aynısını kopyalayarak ufak bir değişiklik yaparak, sizin tahmin edemeyeceğiniz kadar küçük değişiklikler, insanları dolandırmaya çalışıyor. Şuraya yatırım yap, buraya yatırım yap, şöyleydi böyleydi diye kendisini benmiş gibi tanıtıyor. Sakın bunlara düşmeyin. Hiçbir şekilde bana ulaşmak aslında çok kolay. Dediğim gibi Telegram grubumdan veya Instagram'ımdan beni takip edebilirsiniz ve oradan da ulaşabilirsiniz. Telegram grubuma katıldığınız takdirde orada da fake gruplar var, dikkat edin. En üstte ben kurucu olarak görünüyorum zaten. Hangi grubun fake olup olmadığını bilmek çok kolay. Aşağıda dediğim gibi YouTube hakkında kısmında ya da bu videonun altında zaten bana olan linkler var. O gruplar evet bana ait. Fakat o gruplar dışından sizlere benim ismimle, yani sosyal medyadaki ismimle vesaire sizlere yazı yazabiliyorlar, mesaj gönderebiliyorlar. Sakın bu benden geliyor zannetmeyin. Dediğim gibi ben hiç kimseye, kim olursanız olun, özel mesaj atmam. Siz benimle iletişime geçmediğiniz sürece. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.